Merhabalar arkadaşlar. 7. sınıfların 1. ünitesinin ilk dersine hoş geldiniz. Bugün tam sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden bahsedeceğim. Yalnız klasik sıralama, yani toplama ve çıkarma ile başlamayacağım ben. Çarpma ve bölme ile başlayacağım. Yıllardır tecrübe ettiğimiz bir şey bu. Çarpma ve bölmeyi öğrencilerimiz öğrendiği zaman toplama ve çıkarmada daha kolay işlem yapabiliyorlar. O yüzden ben de önce çarpma ve bölmeyi anlatacağım. Sonraki dersimizde de çarpma ve bölmeden sonra ise toplama ve çıkarmayı anlatacağım. Çarpma ve bölme işlemiyle arkadaşlar başlayalım. Tam sayılarla çarpma işlemine geçmeden önce bizim işaret tablosunu iyi bilmemiz gerekiyor. Pozitif bir sayı ile pozitif bir sayı çarparsanız sonuç yine pozitif olur. Negatif bir sayı ile negatif bir sayı çarparsanız sonuç pozitif olur. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayı çarparsanız sonuç negatif olur. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayı çarparsanız sonuç negatif olur. Peki bunu nasıl aklımda tutabilirim? Şuna dikkat edin. Eğer çarptığınız sayılar aynı işaretli olacaklarsa, bakın ikisi de pozitif ya da ikisi de negatif. Aynı işaretli ise şöyle göstereyim ben. Aynı işarete sahiplerse sonuca dikkat edin, pozitif olur. Bunlar uyumludur demek, değil mi? İkisi de artı olursa uyumlu olur. İkisi de eksi olursa yine uyumlu olur. Uyumlu olurlarsa da sonuçta pozitif şeyler çıkar ortaya. Eğer bunların işaretleri aynı değil de birbirinden farklı ise, farklı işaretleri varsa arkadaşlar, yani biri artı iken diğeri eksi ya da biri eksi iken diğeri artı ise bunlar uyumsuz olurlar. Madem uyumsuzlar, o zaman ortaya pozitif şeyler de çıkmayacaktır. Negatif sonuçlar çıkacaktır. Aklınızda böyle tutabilirsiniz. Aynı işaretli sayıların çarpımı sonuçta pozitif, farklı işaretli sayıların çarpımı sonuçta negatiftir diyoruz. Bir de şöyle bir letafet katalım işin içerisine. Bazen öğrencilerimizin aklında kalabilmesi için şöyle bir örnek veriyoruz. Artıya pozitif, yani pozitifi dost gibi düşünün. Negatifi de arkadaşlar düşman gibi düşünün. Şimdi düşün. Dostumun dostu benim dostumdur. Dolayısıyla artı ile artı sonuçta yine artı yapar. Düşmanımın düşmanı o da benim dostum olur. Değil mi? Düşmanıma düşmanlık yapıyorsa dostum olur. O zaman sonucu pozitif olur. Dostumun düşmanı benim de düşmanım sayılır. O yüzden buna negatif diyeceğiz. Yani düşman olacak. Düşmanımın dostu yine benim düşmanımdır. Dolayısıyla eksi ile artı yine bizi eksiye götürecek. Aklınızda kalması için böyle bir yöntem de kullanabilirsiniz.
Şimdi tam sayılarla çarpma işlemini yaparken arkadaşlar size şöyle bir tavsiyem. İlkin işareti belirleyin. Yani bu çarpma işlemini yapacaksınız. Önce 3 ila 12'yi çarpmadan işaretleri çarpın. Artı olan bir sayı ile artı olan bir sayı çarparsanız sonuç ne olur? İkisi aynı işaretli. Aynı işaretliyse bunlar uyumlular demektir. Madem uyumlular sonuçta pozitif şeyler olacak demektir. 3 çarpı 12 36 olacak demektir. Anlaşıldı mı? Şuraya dikkat edeceğiz. Önce işaretler. İkisi de artı olursa sonuç da artı olur. 3 çarpı 12 36 olur. Şimdi yine önce işaretlere bakacağım. Eksi ile eksi ikisi de aynıdır. İkisi de aynı olursa sonuç pozitif olur. Aynı işaretliler beni pozitife götürür. 14 ile 5'i sonra çarparak sonucu yanlarına yazıyorum. Önce işaret demiştik. Burada da arkadaşlar ilk dikkat etmeniz gereken husus işaretler olacak. Bu artı, bu eksi, farklı işaretliler. Farklı işaretli olurlarsa bir uyum yoktur aralarında. Uyum yoksa pozitif şeyler olmaz demiştim. Sonuç negatif olur. 8 çarpı 20, onun da sonucu 160 yazdım. Çarpma işlemi yapıyorum. İşaretlere dikkat edin. İşaretlere arkadaşlar. Bu eksi, bu artı. Eksi ile artıyı çarparsanız farklı işaretleri olduğu için sonuç negatif olacak. 11 ile 24'ü çarparsanız kaç olur? Şimdi size 11 ile çarpmanın pratik bir yöntemini göstereyim. Bu söyleyeceğim şey sadece 11 için geçerlidir bu arada. Onu da peşine bilelim. 11 ile 24'ü çarpmanız gerekiyor. Herhangi bir sayıyı eğer 11 ile çarpıyorsanız şöyle 24 gibi iki basamaklı ise sayıları aralıklı yazın. 2'yi yazın, bir boşluk bırakın, 4'ü yazın. Bu boşluğa da bu ikisinin toplamını yazın. 2 4 tane yapar? 6. Öyleyse sonucumuz kaç olacak? 264. Bir altındaki soru. Eksi 45 çarpı eksi 11. Bunu nasıl yapacağım? İşaretlere dikkat ediyorum. Her ikisi de negatif, yani aynı işaretli. Aynı olurlarsa uyumludurlar. Sonuç pozitif olur. 45 ile 11'i çarpın. Bakın aynı yöntem. Yine 11 ile çarpıyor. 45 çarpı 11. Şöyle gösterelim. Eğer 11 ile çarpıyorsanız bir sayı aralıklı yazın demiştim. 4'ü yaz. Boşluk bırak. Sonra 5'i yaz. Peki 4 ile 5'in arasındaki boşluğa ne yazacaktım? 4 ile 5'in toplamını yazacaktım. 9 olacak. Cevabımız 495 olmalı diyorum. Çarpma işleminin bir özelliği, çok önemli bir özellik bu. Değişme özelliği vardır çarpma işleminin. Ne demek istiyorum? A çarpı B'nin sonucu ile A ile B yer değiştirirse, B çarpı A diye yazılırsa B çarpı A'nın sonucu her zaman birbirine eşit olur. Mesela 4 çarpı 7 kaç? 28. Peki 7 çarpı 4 kaç? O da 28. 6 çarpı 13 13 çarpı 6. Her ikisinin de sonucu 78'dir. Birbirine eşittir. Yani şu sayıların yer değiştirmesi sonucu değiştirmez. Bir örnek üzerinde bunu biraz daha detaylı görelim arkadaşlar. Eksi 6 çarpı kalp eşittir artı 24 çarpı eksi 6 eşitliğinde şu kalp sembolünün yerine kaç yazmanız gerekiyor diye soruyor. Bakın eksi 6 burada da var. Sadece ne olmuş? Eksi 6 ile kalp sadece arkadaşlar yer değiştirmiş. Öyleyse ben kalbin yerine kaç yazmak zorundayım? Artı 24 cevabımız olacak. Başka bir özellik birleşme özelliği. Peki bu ne demektir? 3 tane sayıyı arkadaşlar çarpıyorsunuz. İsterseniz son ikisini önce çarpın, sonucu baştakiyle çarpın ya da ilk ikisini önce çarpın, sonuncu en sonuncu ile çarpın. Sonuç arkadaşlar değişmeyecek. Örnek 2 çarpı, hemen şurada göstereyim ben. 2 çarpı 3 çarpı 4 olsun sayılarımız. Şimdi 3 tane sayı çarpıyorum. İstersem ilk ikisini önce çarpar, sonucu 4 ile çarparım. İstersem 2 çarpı 3 çarpı 4'ü yeniden yazdım. İsterseniz arkadaşlar son ikisini çarpın. Yani 3 ile 4'ü önce çarpın, sonucu 2 ile çarpın. İkisini de deneyelim. 2 çarpı 3'ün sonucu 6. Sonuç 6. Bir de onu 4 ile çarpmamız gerekiyor. 6 çarpı 4'ün sonucu 24. Buraya bakalım. Bu 2 olduğu gibi yazıyorum. 3 çarpı 4'ün sonucu 12 idi. Sonucu baştaki ile çarpın. Onun da sonucu yine 24. Demek ki birleşme özelliği çarpma işleminde vardır. İsterseniz son iki sayıyı önce çarpın, isterseniz ilk iki sayıyı önce çarpın. Sonuç değişmeyecektir. Örnek eksi 32 artı 15 artı 29 sayıları çarpılıyor. Dikkat edin, hepsi çarpma işlemi. Burada da yine eksi 32 en baştaki sayı var. Artı 15 ortadaki sayı var. Ve bir de a ile çarpıyor. Şurada ilk ikisini parantez içerisine almış. Yani önce ilk ikisini çarpıp sonucu sonuncu ile çarpacak. Burada da son ikisini önce çarpıp sonucu baştaki ile çarpacak. Biraz önce yukarıda bunların değişmediğini söylemiştik. İsterse ilk ikisini paranteze alsın, isterse son ikisini paranteze alsın. Sonuç değişmeyeceğine göre ben A'nın artı 29 olduğunu buradan söyleyebilirim. Tam sayılarla çarpma işleminde 0 diye özel bir elemanımız var bizim arkadaşlar. 0'la neyi çarparsanız çarpın sonuç 0 olacaktır. 0'la neyi çarparsanız çarpın 0 onu yutar, sonucu kendisi gibi yapar. O zaman ben yutan eleman, çarpma işleminin yutan elemanı hangisidir diye sorulursa cevaba tereddütsüz 0 diyeceğim. Çünkü 0 çarpma işleminde sonucu hep kendisi gibi yapar.
Artı 1 ile çarpma da yine çarpma işleminde önemli bir elemandır. Şuraya dikkat edelim. Eksi 45'i artı 1 ile çarptığınız zaman sonuç yine eksi 45 olacak. Çünkü bir sayıyı artı 1 ile çarpıyorsanız artı 1 sonucu etkilemeyecektir. Sonuç hep öbürü olacaktır. Şurada da artı 1 ile artı 71'i çarpın. Artı 1 sonucu etkilemeyecek. Artı 71 direkt cevap olacak. O zaman sonucu etkilemiyorsa madem, dikkat edin, etkisiz elemana biz ne diyeceğiz? Artı 1'dir diyeceğiz. Bu arada etkisiz elemanın diğer bir ismi birim elemandır. Bazı kaynaklarda etkisiz elemanın yerine birim eleman diyebilir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bir sayı eksi 1 ile çarparsanız ne olur? Şurada bir özellik söyleyeceğim hiç uzatmadan. Bir sayı eksi 1 ile çarparsanız çarptığınız sayının sadece işareti değişir. Eksi 19 ile eksi 1'i bakın çarpıyorum. Önce işaret demiştik biraz önce. Eksi ile eksi uyumludur. İkisi de aynı işarettedir. Öyleyse sonucu pozitif yapacak. 19 ile 1'i çarparsanız sonucumuz da 19 olacak. Dikkat edin. Eksi 1 ile çarptıktan sonra eksi 19'un sonucu artı 19 oldu. Yani işaret değiştirdim. Aynı şeyi burada yapalım. İşaretlere bakın demiştik. Önce işaretler. Eksi ile artı uyumsuz. Dolayısıyla sonuç negatif olacak. 1 ile 85'i çarparsanız 85 olacak. Demek ki eksi 1 ile çarptıktan sonra artı 85'in sonucu ne oldu? Eksi 85. Bir sayı eksi 1 ile çarpılınca işareti değişir diyelim. Sadece işareti değiştirmeniz yeterli olacak. Aşağıdaki örnekte toplama işlemi ve çıkarma işleminden bahsediyor. Ben henüz size toplama ve çıkarma işlemini anlatmadığım için buraya hiç girmeyeceğim. Tam sayılarla çarpma işleminde bu sefer dağılma özelliğinden bahsediyorum. Bir çarpma işlemini toplama işlemi üzerine ya da bir çarpma işlemini çıkarma işlemi üzerine arkadaşlar dağıtabiliyoruz. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim ben. Şöyle şuradaki A sayısını parantezin üzerine dağıtabilirsiniz arkadaşlar. A çarpı ilk sayımız B olduğu için biz bunu A çarpı B olarak yazabiliriz. Sonra aradaki işarete bakın. Aradaki işaret toplama olduğu için buraya toplama işlemini bırakın. Sonra parantezi dağıtarak A ile bu sefer de C'yi çarpın. A çarpı C'di. A'yı paranteze dağıtmış olduk. Aradaki işaret toplama işlemi olursa her ne yapıyorsak çıkarma işlemi olduğunda da aynısını yapacağız. A'yı şöyle paranteze dağıtacağız. A'yı önce B ile çarpıyorum. A çarpı B. Sonra aradaki işarete bakıyorum. Bu çıkarma işlemi. Öyleyse araya çıkarma işlemini bırakacağım. Sonra A'yı dağıtıp C ile çarpacağım. Bunun da A çarpı C olduğunu söyleyeceğiz.
Burada bazen arkadaşlar kafamızı karıştıracak hususiyetler olabiliyor. Onu da şöyle göstereyim. B artı C. Bakın şuradakinin aynısını yazdım. B artı C. A ile çarpacağım ama A bu sefer parantezin sağ tarafında olsun. Çarpı A. A burada olursa acaba ne olacak? Değişecek bir şey var mı? Şimdi onu göstereyim. Burada değişecek bir şey yok. Çünkü biz biraz önce görmüştük. Çarpma işleminin değişme özelliği vardı. İsterseniz önce A'yı yazın, sonra parantezle çarpın. Ya da önce parantezi yazın, sonra A ile çarpın. Değişen bir şey olmayacak. Onu şöyle gösterelim. A'yı arkadaşlar şöyle dağıtıyorum. Önce kiminle çarpacağım burada ben A'yı? Önce arkadaşlar şöyle kalemi seçeyim ben bu arada. Önce A'yı B ile çarpacağız. Öyleyse A çarpı B. Aradaki işarete dikkat. Aradaki işaret her neyse buraya o yazılır. Aradaki işaret artı olduğu için toplama işlemini getirdim yazdım. Sonra da A'yı C ile çarpacağım. A çarpı C olacak. Dikkat edin, şununla şu birbirinin aynısı. Aynı şeyi bu aradaki çıkarma işlemi için de gösterelim. Yani B eksi C yine A ile çarpacağım. Burada A solda, burada ise A sağda olsun. Değişen bir şey yok demiştik. Gösterelim bunu. A ile önce B'yi çarpıyoruz. A çarpı B. Sonra aradaki işaret negatif, yani çıkarma işlemi olduğu için getirip buraya da çıkarma işaretini bırakıyoruz. Sonra da A ile C'yi çarpıyoruz. A çarpı C. Yani parantezin başındaki sayı parantezin solunda da olsa sağında da olsa değişen bir şey yok. Mantığımız aynıdır. Yine toplama çıkarma işlemleri var. Ben bunlara henüz geçmediğimiz için bunları bırakacağım. Ondan sonra toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bu dört işlemi bitirdikten sonra bunlarla ilgili genel örnekler çözeceğim. Şimdi gelelim tam sayılarla bölme işlemine. Tam sayılarla bölme işleminde arkadaşlar bölme işlemine geçmeden hemen işaret tablosunu inceleyelim. Tam sayılarda bölme işleminin işaret tablosu ile çarpma işleminin işaret tablosu tamamen aynıdır. Artı olan iki sayıyı birbirine bölerseniz sonuç da artı olur. Dikkat edin, aynıdırlar, uyumludurlar, sonuçta pozitif oldu. Eksi olan iki sayıyı birbirine bölerseniz sonuç artı olur. Aynıdırlar, uyumludurlar, sonuç yine pozitif oldu. Artıyı eksiye veya eksiyi artıya bölerseniz sonuç negatif olur. Bunlar birbirinden arkadaşlar farklı işarete sahip olduklarından sonuca negatif diyoruz. Şimdi gelelim işlemlere.
0 bölü artı 14. 0 hangi sayıya bölünürse bölünsün sonuç her zaman 0'dır. Burada hiç işarete, bir şeye bakmaya gerek yok. Biz bunu arkadaşlar biliyoruz. 0'ı neye bölerseniz bölün sonuç 0 olacak. Geldim buraya. Eksi 9'u 0'a bölüyor. Burada dur. Bir sayıyı 0'a bölmek çok tehlikeli. Neden? Çünkü biz henüz bunun ne olduğunu bilmiyoruz. İnşallah içinizden biri ilerleyen öğrenim hayatında şunun arkadaşlar tanımsızlığının nereden kaynaklandığını, asıl tanımının ne olması gerektiğini bize söyler de biz de bu sıkıntıdan kurtuluruz. Umut ediyorum İnşallah içinizden birisi ileride bunu yapacak. Dediğim gibi herhangi bir sayıyı sıfıra bölemezsiniz. Neden? Çünkü biz henüz bir sayıyı sıfıra bölmeyi bilmiyoruz. Sonuca da tanımsız deyip geçiyoruz. Eksi 78'i artı 1'e böleceğiz. Önce şuna dikkat edelim. Önce işaretler. İkisinin işaretine bakıyorum. Farklı. Eğer farklıysa bunlar uyumsuzdurlar. Negatif diyeceğim. 78'i 1'e bölerseniz sonuç yine 78 olur. Çarpma işleminde artı 1 için her ne dediysek, bölme işleminde de eğer bölünen sayı değil de bölen sayı artı 1 ise aynı şeyi söyleyeceğim. Eksi 78'i artı 1'e bölerseniz sonuç yine kendisidir. Artı 46'yı eksi 1'e bölerseniz sadece artı 46 işaret değiştirir. Ama onu görelim. Artı eksi uyumsuz. Uyumsuzsa sonuç negatif olacak. 46'yı 1'e bölerseniz yine 46 olacak. Bakın eksi 1'e böldük. Sadece işaret değiştirdi 46. Devam ediyoruz. Tam sayılarla çarpma işleminde, çarpma ve bölme işleminde birinci soru karşımıza geldi. Eksi 37 sayısının toplama işlemine göre tersi A, artı 111 sayısının toplama işlemine göre tersi B'dir diyor. Buna göre B'yi A'ya bölün demiş. Biz henüz toplama ve çıkarma işlemlerini görmedik. Ama bu soruyu arkadaşlar eski bilgilerimizle çözebiliriz. Nasıl? Eksi 37 sayısının toplama işlemine göre tersi her zaman ters işaretlisidir. Yani artı 37'dir. Demek ki A'nın sonucuna artı 37'dir diyebilirim ben. Yazdım. Geldik B'ye. Artı 111 sayısının toplama işlemine göre tersi B'dir. Bu da artı 111'in ters işaretlisi eksi 111 olmalıdır. Demek ki A'yı da B'yi de artık biliyorum. Buna göre B'yi A'ya bölerseniz kaç olur diye soruyor. B yukarıda. O zaman eksi 111'i yukarıya yazacağız. Bölü A aşağıda, yani artı 37'yi de aşağıya yazacağız. Bu bölme işlemini yapalım. Bölme işlemini yaparken ilk dikkat etmeniz gereken husus işaretler demiştim. Eksiyi artıya bölerseniz bunlar farklı oldukları için, yani uyumsuz oldukları için sonuç negatif olur. 111'i 37'ye bölerseniz onun da sonucu 3 olur. Demek ki cevabımız C seçeneği olacak. Başka bir örnek çarpma ve bölmede, yalnız bunun içerisinde toplama ve çıkarma işlemleri olduğu için ben bu soruyu arkadaşlar atlayacağım. Toplama ve çıkarma işlemlerini öğrendikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde sizler de çözebileceksiniz. Böylelikle çarpma ve bölme işlemlerini burada bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde de toplama ve çıkarma işlemlerini göreceğiz. Hayırlı akşamlar.